Dudum dudum dum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birbirimize soğuk espriler yapacağız. Hadi geçelim. Abi dakika dakika. Bir şey unuttum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yandaki çına tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de ona tıklayınca videolarımdan daha çabuk haberdar olabiliyorsunuz. Neyse hadi geçelim anne. Anne, köfteyle möfte arasında ne fark var?
Köfte ile möfte arasında biri K ile başlar, biri de M ile başlar.
Neyse bilmiyorum.
Nasıl bilemedim mi yani? Bence bildim.
Şimdi sen bana sor. Sen bana sor.
E, Batu, köfte ile möfte arasındaki fark nedir?
Biri möfteden, biri de kıymadan
Möfte mi? Ha, <laughs> anladım ben espriyi. Biri kıymadan, biri mıymadan mı yapılıyormuş? <laughs> Tamam. Başka sorun var mı?
yapılır. <laughs> Var.
Evet.
Televizyon ve telefonun ne farkı vardır?
Televizyon ve telefonun ne farkı?
Ha.
Birinden bir şeyler izleriz. Telefondan da e, birileriyle sohbet ederiz, iletişim kurarız, mesajlaşırız, sosyal medyaya gireriz vesaire.
Arkadaşlar bu doğru mu? Yorumlara yazın. Ben doğrusunu söyleyeyim. Birisinden video çekeriz, birisinden de oyun oynarız. Yani bak. Hadi eyvallah. Doğruları yazın. Yorumlarınıza cevap ve kalp atacağım. Neyse. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Çünkü kardeşim şimdi uyanır, parka falan gideceğiz. Hepinizi öpüyorum ve bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.